Esra Erol'da Abdullah Kübra için yeni bir ev kiraladı. İzleyenler şoke oldu. ATV ekranlarının en çok izlenen programlarından Esra Erol'da yine gündemi sarsacak bir gelişme yaşandı. Geçmişte sabıkalı geçmişi, psikolojik test skandalı ve Kübra ile yaşadığı tartışmalı ilişkiyle gündeme gelen Abdullah bu kez çok konuşulacak bir adım attı. Canlı yayında yaptığı açıklamayla izleyenleri adeta şoke eden Abdullah, Kübra için yeni bir ev kiraladığını duyurdu. Sakin bir şekilde kameraların karşısına geçen Abdullah, "Ben bu evi Kübra ve bebeğimiz için tuttum. Bundan sonra burada yeni bir hayat kuracağız" sözleriyle dikkatleri üzerine çekti. Abdullah'ın açıklamaları sosyal medyada kısa sürede gündem olurken evin görüntüleri de tartışmaları alevlendirdi. Esenyurt'un bir mahallesinde mütevazi ama dikkat çeken daireyi basına ilk kez Esra Erol ekibi görüntüledi. Evin içi sade bir şekilde döşenmiş, bebek odası hazırlanmış, duvarlara "Ailemizin kalbi burada atacak" yazıları asılmıştı. Abdullah kameralar karşısında evin salonunda oturarak şunları söyledi. "Ne yaşanırsa yaşansın ben Kübra'yı seviyorum. Onu bu hayattan çekip alacağım. Bebeğimiz geliyor ve o çocuk anne babasıyla bir yuvada büyüyecek. Kim ne derse desin ben bu kararı verdim. Bu artık bu ev ailemiz için" dedi. Bu açıklama sonrası stüdyoda buz gibi bir hava esti. Kübra'nın ailesi yayına bağlanarak tepkisini ortaya koydu. Küçük kız kardeşi gözyaşlarıyla konuşurken annesi "Sen bizim evladımızı bizden kopardın" diyerek Abdullah'a sert çıktı. Sosyal medyada patladı. Tiyatro devam ediyor. Abdullah'ın yeni ev çıkışı sosyal medyada ikiye bölünmüş yorumlara neden oldu. Bir kesim adam ile ilişki kurmak istiyor derken büyük bir çoğunluk Abdullah'ın bu hamlesini medyatik bir tiyatro olarak yorumladı. Özellikle daha önce Kübra'nın Abdullah'ı dillendirdiği iddialarının ortaya atılmasından sonra bu ev meselesi samimiyetsiz bulundu. Bir kullanıcı 600 soruluk teste sallayan adam şimdi bebek odası hazırlamış hangi psikolojiyle yazarken bir diğeri ise Kübra o evde değil, Abdullah bu evi sadece vitrinde göstermek için tuttu yorumunda bulundu. Ortaya çıkan son görüntüler ve açıklamalar üzerine Sosyal Hizmetler Birimi ve Emniyet'in de durumu yakından takip ettiği öğrenildi. Özellikle bebeğin sağlığı ve güvenliği konusunda incelemelerin yapılacağı, Abdullah'ın yaşadığı evin kayıt altında olacağı belirtiliyor. Son söz Abdullah'tan, bizi kimse ayıramaz. Tüm bu tepkilere rağmen Abdullah geri adım atmıyor. Stüdyodaki gerilime rağmen son cümlesi çok netti. "Ben Kübra'yı seviyorum. Bebeğimizi birlikte büyüteceğiz. Buna hiç kimse engel olamayacak." Ancak herkesin aklındaki tek soru şu: Kübra gerçekten bu eve gelecek mi? Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.